Merhaba, ben takma tırnak yaptırmak istiyordum.
Hoş geldiniz. Ne tarz takma tırnak yaptırmak isterdiniz?
Ucu sivri olsun. İsimlerini de bilmiyorum, ilk defa yaptıracağım.
Hangi renk peki?
Hangi renkleriniz var?
Mavi, sarı ve pembemiz var.
Pembe rengi yaptırmak istiyorum.
Tamamdır. Elinizi böyle koyabilirsiniz. Şöyle yapıştıralım ilk parmağımızı. Şöyle. Yapıştıralım. Şimdi ikinci tırnağımızı yapıştıralım. Tamamdır. <laughs> Şimdi diğer üçüncü tırnağımızı da yerleştiriyoruz. Dördüncü tırnağımızı da yapıştırıyoruz. Beşinci tırnağımızı da yerleştiriyoruz. Evet, tırnaklarımız bitti. Şimdi kurutacağız. Şöyle. Şimdi bunu şey yapacağız.
Basabilir miyim?
Yok, bir dakika. Tamam, şimdi basabiliriz. Oluyor. Bir dakika. Tamamdır. Şimdi bitti, kapatalım. Çıkartabilirsiniz. Evet, şimdi ojemizi süreceğiz.
Tamam. Kaç dakika sürer?
5 dakika falan.
Tamam. Evet.
Sürelim. Tamam, bitti. Şuna basalım. Tamam, şimdi sokabilirsiniz. Tamam hanımefendi, bitiyor. Tamam, bitti. Evet hanımefendi, bitti. Hayırlı olsun.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Nasıl olmuş?
Evet.
Tırnakçı yaptık. Bakın.
Evet arkadaşlar, bununla da böyle ışık bastık.
Şununla ışık bastık.
Bu da bizim yaptığımız böyle kurutma için yapıldı.
Evet arkadaşlar, koyuyoruz.
Bir de bunu kullandık yani. Bu ojeyi kullandık. Çok güzel oldu bence videomuz.
Sonuna geldik.
Hepinize görüşürüz. Görüşürüz, görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Ben de kendime oje sürüyorum arkadaşlar.
Ece o kadar şey yapma.
Birazcık kötü oldu, evet.
Benimkiler böyle.